Herkes benimle alay ediyor ya. Herkes benimle alay ediyor ya. Tipime bak ya. Ben neden onlar gibi güzel değilim ki? Neden ben böyle çirkinim? Kombinlerimi bile güzel yapamıyorum. Of. Neyse bari dışarı çıkayım ya. Şöyle dışarı çıkayım şuradan. İnşallah bir daha kimse benimle dalga geçmez ya. Arabam bile yok ya. Ağlayacağım. <laughs> Neyse. Kendime gelmem lazım. Gideyim de ben parkta bir oturayım. İnşallah kimse benimle alay etmez.
Aa, bu ezik kız mıymış ya? Neyse ben gideyim, kafeye gideceğim ya. Sevgilim bekliyordu.
<laughs> Dediklerine bak ya. Ağlayacağım. Neyse gideyim bari. Merhaba, arkadaş olabilir miyiz?
Ay sen ezik fakir değil misin ya? Bizim kız da beni bahsediyordu. Seni Brookhaven'dan attıracakmış.
<laughs> Ya önemli olan kalbimin temizliği, biliyor musun? Dış görünüş hiç önemli değil.
Ne yapabilirim ya? Bir defol git şuradan ya. Seninle ilgilenemem.
<laughs> İyi, ben gidiyorum ben. Herkes benimle alay ediyor işte. Benim suçum sadece çirkin olmak. Öf.
Ay kız kız Emre Emre. Şu kız ezik fakir var ya. Onu herkese yay ya. Ezik fakir attıralım şu Brookhaven'dan ya.
<laughs> Ya bıktım hep bu konuşmalardan, ben eve gidiyorum ya. Bıktım bu konuşmalardan artık. Bıktım.
Ay aşkım, restoranta geldiğimiz yol. Aa ezik fakir ne yapıyorsun? Gel sen de bizle ye, gel.
Gerçekten mi?
Ay ay defol git be. Fakire bak ya, bir de geliyor. Ay ilk önce git sen kendini bir yıka da gelirsin.
Aha, ben eve gidiyorum ya.
Ay şu Iy, çirkin tipe bak.
<laughs> Niye öyle diyorsun benimle ya? Benim suçum neydi ya?
Ay sevgilim gelmiş mi acaba? Bunu her yere yazmam lazım. Şöyle bir foto çekeyim. Çıkıp çıkıp. Ay şu ezin tipe bak ya. Facebook'a atayım şunu, Instagram'a atayım ya. Ay TikTok'a da videoları katayım. Şu Ezi'ye bakın. Ay ben senden daha güzelim Ezik. Çirkin. <laughs> Ay şunun tipine bak ya. Kaç haftadır yıkanmıyorsun sen. Bu arada evini de çalacağım bir gün, haberin olsun. Paralarını çalacağım seni. Zaten Paran yok da. Tipsiz. Hadi bay bay, ben gideceğim ya.
Ben gidiyorum ya. Bıktım.
Ay ben gideyim ya. Sevgilime burayı göstereceğim, kızın evi. Bize villa almıştı ya.
Ben gidiyorum ya. Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım ya.
Ay kızlar durduk demeyin. Şunun kapısının önüne toplanalım, bakar mısınız şunun evine? <laughs>
Niye geldin gene ya?
Ay sana ne be? İstediğim eve gelirim. Benim babam başkan.
Ağlayacağım ya. Ben gidiyorum.
Ağlarsan ağla be. Çirkinsin sen çirkin. Azıcık insan makyaj yapar ya.
<laughs> Üstümü değişeyim en iyisi.
Ay kızlar gelin, ben kuaföre gidiyorum ya. Şu eziği almayın sakın kuaföre ya. Kokutur oraları.
Ağlayacağım artık, yeter ya. <laughs> En iyisi uyuyayım, yağmur da yağıyor.
Of ya, ben kuaföre gitmem lazım. Bu ne ya? Şu kızdan bu çektiğim nedir ya? Şunun tipe bak ya. Yanıma geldi.
Benim artık kuaföre gitmem lazım. Artık yapmam lazım bunu. Yeter ya. <laughs> En iyisi uyuyayım. Yarın sabah giderim.
Aa,
Ay sabah oldu ya. Neyse direkt kuaföre gideyim ben. Vallahi bıktım ya bundan. Bıktım ya. Yeter ya. Hemen gideyim.
aa,
Ay şunlara bak ne güzel eğleniyorlar. Beni aralarına almıyorlar hiçbir zaman ya.
aa, fakir değil mi o? Ya Emre ya. Şu fakire bakma boşuna ya. Salağa bak ya.
<laughs> Bıktım ya.
Ay aşkım bakar mıyım hiç ya? Sen de iyice delirdin. Şu fakire niye bakayım ben ya? Senden güzel yok gibi dünyada ya. Ay sağ ol aşkım.
<laughs>
Ay! Ne yapıyorsun kız sen? Yeni mi taşındın buraya ya?
Evet.
Ay bir şey diyeceğim. Sen niye bu kadar fakirsin ya? Git bir saçını maçını yap ya.
<laughs> Ben birazdan şimdi göreceksiniz siz güzeli.
Ha görürüz görürüz ya. Bu tiple hiçbir şey olmaz ya. Sen güzellik yarışmasına katılsan dünyada sonuncudan birinci olursun.
Hoş bulduk. Güzel bir saç yapar mısınız bana acaba?
Ay tamamdır hanımefendi, hemen yapalım. Hanımefendi hangi renk istiyorsunuz?
Sarı olabilir mi?
Hemen geçin şuraya. Şöyle yapayım ben hemen. Şöyle bir oturur musunuz?
Ya da sarı olmasın, pembe yapın. Açık pembe, toz pembe.
Ya işte sarı yapabilirim istiyorsanız. Ya da tamam, toz pembe mi yapalım? Oturun şöyle.
Evet. Tamam.
Şöyle. Evet şöyle, evet saçınız bayağı iyi oluyor. Tamam. Şimdi siz gözlerinizi kapatın. Hafiften bir dakika sonra uyanacaksınız.
Tamamdır.
Hanımefendi. Oluyor ya, bayıldım.
Şimdi bir de toz pembe boyatabilir miyiz?
Tamam hanımefendi, hemen boyayalım. Sizi şöyle alabilir miyiz?
Tamam hemen.
Şöyle oradan hemen çıkır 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 çıkır. Evet. Çıkır çıkır çıkır. Evet çıkır çıkır.
Evet isterim.
Çıkır çıkır çıkır. Şöyle boyayalım, çıkır çıkır. Evet boyanıyor. Evet.
Tamam mı?
Evet şu an tamamlanıyor. Evet hanımefendi ya, harika oldunuz. Harika, ben bile bayıldım ya.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben bir kıyafetçiye gideyim. Görüşürüz. Paranızı da veririm hemen ben. Oje olur. Olur oje.
Böyle pıtır çıkır çıkır çıkır. Evet çıkır çıkır çıkır. Çıkır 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 çıkır. Evet çıkır. Ay çok teşekkür ederim ya. O sürekli bunlar bana dalga geçiyordu. Şimdi güzel görsünler biraz.
Teşekkürler pembe için.
Kız, hanımefendi gerçekten çok güzel olmuşsunuz ya. Resmen evrim değiştirdiniz ya.
Teşekkür ederim.
Yemin ederim bu kızlar şimdi sevgililerinden ayrılacak senin yüzünden.
Sağ olun. Ay bir kıyafetçiye gideyim ya. Bu kıyafetimi değişeyim. Çok güzel olacağım. Yaşasın. Hızlıca gideyim şuradan.
Lan lan Rockstar geliyor. Bankayı soyuyorlar, bankayı soyuyorlar.
Ay ne oluyor? Banka soyuluyor. Neyse.
Lan çabuk aç kapıyı lan. Aa ezik. Saçları pembeye mi boyattın lan sen?
Bir kıyafet, güzel bir kıyafet olabilir mi?
Ay kıyamam. Ay sen niye buraya alıyorsun onu? Kokar bu şimdi, kokar.
Ya üf, bir sus sen ya.
<laughs> Ay yazık yazıya ya.
Şöyle bana bir güzel bir kıyafet önerir misiniz?
Ay senin şimdi sevgilin de yoktur ezik. Neyse ben burada daha kalamam ya.
Tamam.
Seninle aynı nefesi çekemem.
Tamam, teşekkür ederim. Hemen verin. Teşekkür ederim.
Ya hiç sorun değil ya. Harika bir kız olmuş. Daha yeni sizi kuaförde gördüm ben ya. Saçlarınızı böyle siyahtan şeye boyatmışsınız. Harika olmuş ya. Hem de siz şu kıza uyumayın ya. Çok gıcık bir kız ya bu zaten.
Çok teşekkür ederim.
Hiç bu kıyafetleri beğenmiyor. Ana bankamı soyuyorlar. Ay. <laughs> Bankada soydu.
Teşekkür ederim. Ben şimdi gideyim en iyisi.
Ay çok güzel oldum. Artık herkes beni kıskanacak.
Lan gel buraya, bankamı soydu, yardım edin. Yardım edin.
Ay kıza bak be, ne güzel.
<laughs> Artık yani. Üzülmeme gerek kalmadı.
Oo kıza bak.
En iyisi kafama da şuradan güzel bir taç alayım. Şu kuaför yerinden güzel bir...
Ay aşkım bu kız çok güzelmiş ya. Seni sevmiyorum artık. Ben bu kızla çıkacağım.
Ben şu güzel bir taç alayım şuradan.
Saç.
Ana lan sen o pis fakir değil miydin? Sana ne oldu böyle?
Evet canım, ne oldu? Kıskandın mı?
Ay hala fakirsin ama bir şey değiştirmiyor. Güzel olabilirsin.
Gel bir de evime bak istersen.
Aa, oha bu ne lan?
Gel bak.
Oha abla ne yapıyorsun? Merhaba abla.
Merhaba.
Abla evin çok güzelmiş ya. Çok da tatlışın.
Teşekkür ederim.
Neyse abla hadi bay bay, ben gidiyorum parka.
Bay bay. Evet arkadaşlar, çok güzel bir roleplay olduğunu düşünüyorum. Yanımda değerli arkadaşlarım vardı seslendiren. Nehir ve birisi Nisa, birisi de Nehir.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben o kızları yani şey yapan hani böyle eleştiren kızları ben taklit ettim. Hatta taklit edeyim. Ay kız fakir. Bakın gördünüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kuaför ve kıyafetçi olan da benim öbür arkadaşım da. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar inşallah, inşallah videoyu izler yani kendisi. Çok yardım etti bize.
Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atıp like atmadan geçiyorsunuz. Bir like atın, bir de abonenizi alırım.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.